Şey söyleyen mi yok yani.
Murat çay doldu mu? Murat.
Bilmem, sen bileceksin.
Yok anne şu an.
E, tamam ya
Değil mi?
Ben keser bize sıkıntı etme. <laughs>
<laughs>
Video çekiyorum. Durun. Durun. Sanki ben şu
Bilmem şeye selam söylesen söyle Deniz'e.
Denize mi? He. Doğru.
Ondan sonra söyle ben çekiyorum şu anda.
Çekeyim mi? Teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet, bu söyleyeceğim türkü e, sevenlerine gelsin, dostlarına gelsin, Deniz'e gelsin, e, bütün akrabalarına gelsin.
Önce burada kal. Ebru sen içtin mi? Sonra alacağım anne.
Ah, elimin atmadık dallar kalmadı. Ah, elimin atmadık dallar kalmadı. Güzel başına gelmedi, kanlar kalmadı. Uy, uy başına gelmedi, hallar kalmadı. Ne olur da elin kızı ne olur. Ah, ne olur da haksız adam ne olur. Senin o sözlerin bana dert olur. Uy senin o sözlerin bana dert olur. Uy bir güzel seversen mestan olursun. Ah, bir güzel seversen mestan olursun. Konuşma cahilleye pişman olursun.
Gel buradan dur.
Eğer Arguvan'a da yolun düşerse, ah, eğer mor hamama da yolun düşerse, gülüm içersin içersin, mestan olursun. Oy yarim ne olur ne olur ay. Gelin ne olur ne olur oy. Haksız ne olur ne olur oy, oy. Ağır yeri eşalım düşer belinde oy oy. Düşer belinde. Sen güzelsin de ben korkuyum elimde. Vallahi elimde. Oy. Sen güzelsin de ben korkuyum elimde. Vallahi elimde.
Oy. Uy bazı gurbet elde, bazı sılada oy oy, bazı sılada ah. Gezer dolaşırım, gönlüm haraba, gönlüm haraba oy. Bir yar sevmiş idim ben Arguvan'da oy oy, ben Arguvan'da. Onun için ağlar, ağlar gezerim, ah söyler gezerim. Onun içinden ağlar, ağlar gezerim, söyler gezerim. Oy. Ah yukarı atmanın yüksek konağı, neydem konağı. Uy baldan tatlı dile kalma yanağı, merekekliyim nedir çektim. Kınalı ellerin telli duvağı, neydem duvağı. Ah gelin eylemişler gurbet eline, merikekliyim nedir çektim. Gelin eylemişler gurbet eline, merikekliyim nedir çektim. Suya gider sucuların sürüsü, neyden sürüsü. Yaktı beni işlerinden birisi, merikekliyim nedir çektim. Bana derler hangi rengi seversen, neyden seversen. Bu esmerlere dayanamam doğrusu, merikekliyim nedir çektim.
Uy sarılara dayanamam doğrusu, merikekliyim nedir çektim. Arguvanın yazısını gül edem, oy neydem gül edem. Yarım için Malatya'yı yol edem, neydem yol edem. Oy. Uy benden başkasına da yarım dediysen, gülüm dediysen, yar benim ömrümü de yesin bitirsin, ah yesin bitirsin. Oy. Yar benim ömrümü de yesin bitirsin, ah yesin bitirsin. Oy. Uy gülün gölgesine de gitsin otursun, gitsin otursun. Elinde o yası da örsün bitirsin, örsün bitirsin. Oy. Arguvanı da al gölüne süsleyin, neydem süsleyin. İngiltere'yi de al gölüne süsleyin, neydem süsleyin. Orada sevdiğim tatlı biri var, ah haksız biri var. Oy. Orada sevdiğim güzel biri var, ah tatlı biri var. Oy. Uy neler vermez idim onun uğruna. Uy gelse de konuşsak eskisi gibi. Giyinse kuşansa çıksa yollara, sarılıp ağlasak eskisi gibi. Öf öf eskisi gibi. Giyinip kuşansa çıksa yollara, sarılıp ağlasak eskisi gibi. Öf öf eskisi gibi. Saygılar, sevgiler.